Süveyda'da ateşkese varıldığının açıklanmasının ardından çatışmalar devam etti. Hayatını kaybedenlerin sayısı iki yüzü geçti. Bölgedeki gerginlik, Dürzi gruplar ve Bedevi Arap aşiretlerinin birbirine ait araçlara el koyması ve bir dizi insan kaçırma olayıyla başlamıştı. Şam yönetimi bölgeye birlik gönderirken çatışmalara İsrail saldırıları da eklendi. Üçüncü günde Suriye ateşkes ilan edildiğini duyurdu. Ancak çatışmalar devam etti. Dürzilerin önde gelen liderlerinden Hicri, ateşkesin kendilerine dayatıldığını iddia ederek Suriye askerlerinin Süveyda'ya girmesine karşı direnme çağrısı yaptı. Suriye Savunma Bakanlığı da güvenlik güçlerine ateş açıldığını, silahlı gruplara karşılık verildiğini açıkladı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçisi ve Suriye Özel Temsilcisi Tom Barrack, sükunet ve entegrasyon yolunda ilerlemek için taraflarla temasta olduklarını belirtti. Barışçıl ve kapsayıcı bir sonuca ulaşmaya çalıştıklarını söyledi. Amerikan basınına göre Beyaz Saray İsrail'den Suriye'ye yönelik saldırılarını durdurmasını istedi. İsrail'in de bu talebi kabul ettiği iddia edildi. Ancak İsrail yetkililerden gelen açıklamalar iddiaların tam tersi oldu. İsrail Savunma Bakanı Katz, Suriye askerleri çekilene dek saldırıların süreceğini duyurdu.
על התושבים הדרוזים. אנחנו עושים זאת באמצעות פעולות עצימות.
İsrail Başbakanı Netanyahu, Suriye'nin güneyinde faaliyet göstermeye devam ediyoruz. Daha ileri adımlar atmak zorunda kalmayacağımızı umuyorum. Bu büyük oranda Şam'ın adımlarına bağlı demişti. İsrail Diaspora Bakanı Şikli ise Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara'ya suikast çağrısı yapmıştı.
قسد. يجب إنهاء هذا الملف.